Yatırım Finansman.
O da önemli ve kritik bir kalemde.
Öyle tabii ki.
Hemen Nuri Sevgen'e dönelim. Doktor Nuri Sevgen, Yatırım Finansman Direktörü bizlerle birlikte. Günaydın Nuri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. Günaydın Hakan Hocam.
Günaydın, günaydın.
Şimdi Nuri Bey, dünkü kapanışla başlayalım dilerseniz. 8000 üzerinde kapandı ama bankacılıkta bir negatif ayrışma vardı. Ne dersiniz?
Evet, ama dün Amerikan piyasaları tatildi. Sabah da konuşmuştuk. Bunun etkisiyle çok yoğun bir hareketlik yoktu. Senet bazı hareketler daha yoğundu. Asıl hareketi bugün görme ihtimalimiz var. Ama Cuma günkü çok belirgin bir alış var. Serhan'ın da söylediği gibi yayında oldukça yüksek, hatta 200 milyon dolar aslında dolar bazına baktığınız zaman TL bazında rekor bir tek kurumun aldığı alıştı. Bu doğal olarak bütün gözlerin o kurumun acaba satış yapıp yapmayacağını çevirmiş durumda. Çünkü biliyorsunuz long only dediğimiz bir durum var. Yani sadece alan satabiliyor. Yani açığa satış ve ödünç piyasası kapalı olduğu için bundan dolayı gözler oraya çevrilmiş durumda. Bir ara o kurumdan kaynaklı bir miktar satış olunca acaba piyasaya satış mı öyle bir gün içi düzeltme yaptı ama tekrar sonra yukarı doğru döndü. Senet bazı hareketleri yoğun bir gün yaşıyoruz. 8150 bölgesi çok kritik bir bölge. Daha önce bu seviyeleri birkaç kere denedi. Oraları zirve yaptı, geçemedi. İşte en son bu seviyeleri biz Kasım ayında denemiştik. Oralarda zorlanmıştı. Şimdi yeniden oraya geçecek mi? Oraya bakıyor piyasa. Bugün itibariyle yurt dışı piyasaları açık ve gördüğüm kadarıyla genelde hafif satıcılı. Bizim içeride de çarşamba günlerindeki satış geçen hafta salıya kaymıştı. Bakalım bu hafta salı mı gelecek yoksa çarşambaya devam edecek, onu göreceğiz. Ama benim tahminim bugün biraz satıcılı olma ihtimali var. Çünkü 2 gündür 8100 seviyesinden bir satış geliyor. Orayı kırmakta zorlanıyor. Gördüğüm kadarıyla bir geri çekilme söz konusu ama burada tabii önceki geri çekilmelerden farklı olarak geri çekmenin boyutunun çok olacağını tahmin etmiyorum. 7900-950 bandı zaten gelebilecek en düşük seviye benim gördüğüm. Oranın altına gelirse zaten grafiklerde önemli bozulma ortaya çıkar. O yüzden oraya kadar bir geri çekilme teknik olarak mümkün. Dün de zaten baktığınız zaman geldiği seviye 7970'lere kadar geri çekildi. Yani bugün de belki oralara, belki biraz daha altını görme ihtimali var. Senet bazlı hareketlerin yoğun olduğu bir gün yaşıyoruz, yaşadık. Bugünler artık böyle. Endeks 100 dışı senetlerde özellikle yoğun hareketli daha yoğun göreceğiz son dönemlerde. Yatırımcı burada ne yapmalı? Piyasa yukarı gidiyor. Hangi senedi alayım noktasında şöyle bir önerim olabilir. Genelde endeks 30'a baktığınız zaman, endeks 30 spot fiyata baktığınız zaman spot endekste şu anda bir zirveye yakın seviyesindeyiz. 8700'lerdeyiz. 9000 seviyesi zirveydi zaten. Bankacılık endeksi zirvede ama endeks 100 hala aşağıda. Endeks 100 dışı senetler daha da aşağıda. O yüzden hani eğer bir fon alacaksanız endeks 100 dışı senetlerde ve endeks 100 senetlerinde pozisyon almak daha mantıklı gibi görünüyor. Senet olarak X, Y, Z'yi almak yerine bunları profesyonellerin yönettiği bir yapıda biraz fon almakta fayda var. Çünkü sanıyorum bir yukarı doğru hareketlilik devam edecek gibi görünüyor. Geri çekilmeler şimdilik alım fırsatı gibi görünüyor. 7900'ün altında kalmadığı sürece. Sanıyorum zirveye doğru 8500, 8700'e doğru bir hareket başlamış gibi görünüyor. Zaten bu bir süredir vardı. Ama 7900 üzerinde kaldıkça bunu daha da teyit eder hale geliyor. O yüzden hava senet bazlı hareketlerin olduğu ama endeks bazında biraz satıcılı olacağı bir gün olacağını tahmin ediyorum bugün için.
Bugün için böyle önümüzdeki sürece ilişkin böyle daha pozitif bir tempoda mı gider diye düşünüyorsunuz? O konudaki projeksiyonunuz nedir?
Yani işte dediğim gibi Cuma günü alınan senetler, o büyük miktarda alınan senetler eğer piyasaya satış olarak gelmezse ciddi bir arz çekti piyasadan. Ve bu arzın çekilmesi doğal olarak yukarı doğru hareketin devamı açısından önemli tetikleyici bir etki yarattı bence. O yüzden bunu milat olarak kabul ederiz. Ben böyle bakarım grafiklere bakarken. Milat olarak kabul eder, yukarı doğru hareketin başladığını teyit eder bir görüntüye büründüğünü söylerim piyasanın. Ben zaten bu senenin 2024'te borsa açısından hareketli bir yıl olacağını, senet bazı hareketlerin yoğun olacağını zaten söylüyordum.
Doğru.
Dün bankacılık endeksindeki satışların arkasında tabii 2025'te enflasyon muhasebesinin gelecek olmasının etkilerinin de olduğunu söylemek mümkün. Ama buna rağmen gene bankacılık sektörü bugün bence piyasada gene hareketli sektörlerden biri olacak. Belki olumlu anlamda hareketli sektörlerden biri olacak. Ama ben uzun dönemde özellikle seçime kadar hareketin devam etmesini bekliyorum piyasada. Seçim sonrasında da dediğim gibi bazı politikaları görmek lazım gerektiği için net bir şey söylemekte zorlanıyorum. Ama şu aşamada genel havanın hani borsaya girilir mi diye soruyorlar ya.
Heh.
İşte şimdi girilebilecek zamanlardayız. Eğer bak bunu yazıyoruz.
Ha.
Bir alt ister KJ mi yazarsınız, başlık mı yazarsınız, flash flash mı dersiniz.
<laughs> Manşeti verdiniz.
Güzel.
7900 üzerinde kaldığı sürece artık borsa zamanı geldi diyorum ben. Ama 7900 özellikle vurguluyorum bakın. 7900 altına tekrar kayarsa grafiklerde ve arz talep dengesinde önemli bozulmanın tekrar bir araya geldiğini ve bu hareketin yanıltıcı olduğu ortaya çıkarır. Bunu da bir not olarak düşmek istiyorum. Ama 7900 üzerinde kaldığı sürece artık bu sene borsa hareketinin yeniden başladığını söyleyebilirim. Ama bu sene diğer senelerden farklı olarak ne alırsan gider senesi değil.
Hı hı.
Daha seçici, daha belirgin. O yüzden yatırımcıların fonlara yatırım yapmalarını özellikle istiyorum. Gidin fon alın, yani gidin endekse bet eden fonlar alın. Belli sektör hisselerini bet eden fonlar alın. İşte Koç grubu, Oyak grubu, İş grubu vesaire fonları var biliyorsunuz. Veya işte ne bileyim endeks 100 dışı senetlerden bir miktar. Endeks 100 senetlerine oluşan bir portföy bir miktar. İşte bir miktar X grubu senetlerine oluşan derseniz hem portföyünüzü riske etmemiş olursunuz hem de endeksteki hareketi olumlu ölçüde yakalamış olursunuz görüşündeyim.
Evet.
Yani şimdi aslında bu çok çok önemli gibi geliyor bana. Bu yani şimdi 1 milyon yatırımcı gitti diye de sen de söyledin ya,
Evet, evet, evet. Dün konuştuk.
Nuri Bey'e de dün de konuştuk onu.
Hı hı.
Ya en azından bu yatırımcılar açısından da daha güvenli bir liman. Tabii ki ben gireyim 3 gün sonra %300 kazanıp çıkayım diyen insanı tatmin etmez.
Hı hı.
Ama Gerçekten ya bu borsada <laughs> bir gelecek var mı? Ne yapabilirim? Biraz hiç olmazsa tasarruflarımı koruyayım vesaire filan diyen insanlar için bu yatırım fonları, borsa yatırım fonları çok iyi bir seçenek olabilir. Yani belki 2-3, yani bir yıllık bir yatırımcı bence kesinlikle önce bir yatırım fonuna gitmesi lazım. Öyle hemen hisse peşine düş.
Yani
Buyurun lütfen.
ben şöyle diyeyim, BES fonları mesela yıllardır Barış'la yaptığımız yayınlarda hep söylüyorum bunu. BES fonları mesela insanlara gidiyor. BES fonu, zorunlu fonlar da var bunlar içinde. Alıyorlar ama fonları yılda 12 kere değiştirme hakkınız var.
Evet.
Kimse bunlara yapmıyor. Mesela ben bir süredir bu endeks 7200'ü gördüğü günden beridir ben hisse senedi fonlarına geçirdim BES fonlarımı. Yani 2022 senesinde, hatta 2021'di galiba, Barış'la bir yayına çıkmıştım. O zaman şey demiştim Bloomberg'deyken, yani Türkiye'de en ucuz şey borsa demiştim. Linç yemiştim. Sinirlendim. O gün gittim BES fonlarının hepsini hisse senedi aldım. Sonra geçen aylarda 2023'ün sonlarına doğru Ayvalık'ta bizim bir finans kampımız vardı. Orada açtım, gösterdim yatırımcılara. 17 bin lira yatırdığım fon 270 bin lira olmuş.
Uf.
Yani baktığınız zaman böyle kazanılır. Evet evet. Yani o yüzden şimdi de aynı şeyi yapıyorum. Ben şu anda hisse senedi fonlarına döndüm. Yani altına dönmüştük bir dönemde. Şimdi yine hisse senedi fonları, BES fonlarımdan bahsediyorum. Hisse senedi fonlarının ağırlığını arttırmakta %100'e çıkardım diyebilirim. Bunların içinde beğendiğim bazı senetlerin içinde olduğu ve en çok karlı olduğunu düşündüğüm bazı sektörlere yatırım yapan fonlara özellikle tercih ettim. Bu BES fonları. Bunun dışında bireysel fonlar da alınabilir. Yani bireysel emeklilik fonları zaten uzun dönemdir. Uzun dönem fon alıyorsunuz da gidin hisse senedi içinde muhakkak bulundurun. Yani olmayan bir şey olmaz.
Hı hı.
Evet.
Evet, az önce Nuri Sevgen dedi ya, artık ne alırsan al dönemi bitti, seçici olma vaktidir diye bir izleyicimiz de şey demiş, espri yapıyor.
Doğru.
10 tane halka arz çıkarır hallederiz hocam 8000 endeksini merak etmeyin yazmış. Gerçekten belki piyasa koşulları insanları finansal okuryazar olmaya da yönlendiriyor diyebiliriz belki de.
Ama hepimiz böyle olduk. Çok net söylediniz. Ben ilk mesleğe girdiğim zaman finansal okuryazarlık anlamında çok fazla bilgisi olan biri değildim.
Hı hı.
Ama zarar edince öğrendim. Çünkü hocam acemiydim. Lise yıllarıydı. Lise son sınıftaydım. İşte o zaman 87 var, özür dilerim 88 87 civarıydı. Tophane'deki binada, sonra 89'da yavaş yavaş ilgilenmişim. 89'da ilk hisse senedimi almıştım. Ama sonra zarar edince ya niye zarar etti diye araştırmaya giriyor insanlar. Ama hep kar edince yatırımcılar ki son birkaç senedir hep kar ettiler.
Evet.
Böyle bir sorguya girmiyorlar ve özgüven patlaması oluyor. Ne alsan gidiyor durumu oluyor. Bu da büyük zarar ettiriyor.
Doğru.
O yüzden hep şunu söylerim ben. İlk zarardan sonra ki inşallah bu deneme işlemleri yapıyor insanlar. Mesela hep derim yatırımcılara ve öğrencilerime.
Hı hı.
Bir miktar para koyun, bir süre deneme yapın. O deneme sırasında inşallah zarar edersiniz diyorum. Neden diyorlar? <laughs> Çünkü zarar ederseniz bunu sorgularsınız. Ama kar ederseniz güven gelir.
Tabii.
3 koyduysanız onu 30'a 300'e çıkarırsınız. Bu da ciddi risk almanızı sağlar ki son dönemde maalesef böyle oldu.
Evet.
Doğru. Peki.
O da daha sonra farklı acılar canınızın yanmasına da neden olabiliyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Nuri Sevgen. Çok keyifli oldu.
Vallahi yine
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet.
aklınıza sağlık diyeceğim.
<laughs>
Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Yatırım Finansman
Yatırım Finansman.